Merhaba, ben uzman diyetisyen Aslıgül Kına. Bugün mide küçültme ameliyatları sonrası beslenme nasıl olmalıdır? Bunlardan bahsedeceğim. Mide küçültme ameliyatları zayıflamada en etkili ve kalıcı yöntemlerden bir tanesi. Ameliyat sonrası genelde hastalar üç gün hastanede misafir olarak kalırlar. Bu üç günlük sürede ameliyat sonrası gerekli kontroller yapılır ve ilk beslenme başlar. Ameliyat sonrası önemli olan ilk bir ay mide küçültme ameliyatları sonrasında e, basitçe iki hafta sıvı, iki hafta püre besleniyorsunuz diyebiliriz. E, bu süreçte tabii ki yine biz kişiye özel ayarlamalar yapıyoruz. Burada aldığınız proteinler, vitamin ve mineraller çok önemli. Buna dikkat etmek gerekiyor. Ameliyat sonrası birinci ay, üçüncü ay, altıncı ay, dokuzuncu ay ve on ikinci ay kontrollerimiz oluyor. Bu kontrollerde tekrardan kan tahlilleriniz ve beslenmeleriniz değerlendiriliyor. Ve toplamda ilk altı ayda güzel bir kilo verip ilk bir yılda istediğiniz kiloya ulaşabiliyorsunuz. Burada tabii ki yine bireysel değerlendirmeler çok önemli. Ameliyat sonrası beslenme şekliniz ve yaşam tarzı değişikliği yapmanız uzun vadede bu kilolarınızın oldukça kalıcı olmasına yardımcı oluyor.